Merhaba arkadaşlar, ben Tesisatçı Hüseyin Usta. Bu videomda sizlere su kaçağı tamiratı yapacağız. Müşterimiz Arif Bey aradı beni referans üzerine. Gömme rezervuarın sol tarafından sağ taraflarından kabarmalar sonucu ben buraya geldim. Soğuk su ve sıcak su hattına e, bakıldı. Kaçak yok. Daha önce varmış. Tamiratı da yapılmış zaten. Zamanla tekrar yine aynı su kaçağı e, devam etmiş. Sonra ben geldim. Biraz şüphelendiğim noktalar vardı. Taharet musluğunun dibi vardı. Oraya kadar kırdım, yoktu. Ondan sonra tuvaletin boşaltma grubunun dip kısmından oradan geliyor. Şimdi oraya bakacağız. Şimdi buradan başladığımız zaman bakın şimdi su gelecek. Evet. Damlama halinde görüyorsunuz. Tuvaletin e, gada kısmından geliyor. Şimdi orayı bunu komple sökeceğiz taşımızı ve işlemimizi yapacağız. Yapmadan önce tabi bu taşı yapan usta diye birazcık değinmek istiyorum. O yüzden bir de video çektim. Şunun taşın saplamalarını uzun bırakmış. Normalde taşın saplaması somundan bir santim bilemedin iki santim e, boşluk bıraktıktan sonra yapılır. Burası da öyle. Ki bu sökülmüyor zaten. elli tane yöntem denedik, sökemedik. Yani sıkıntılı bir işlem. Bunu taşı çıkarttıktan sonra dediğim gibi burayı komple kapatacağız. Hızlılık açısından çabuk donan alçıyla kapatacağız. Üstüne bir santim iki santim e, pay bırakarak derz dolguyla komple yaptıktan sonra almış olduğumuz fayanslarımızı birebir aynısı almış olduğumuz fayanslarımızı buraya işlemesini yapacağız arkadaşlar. Gömme rezervuarın dirsekli gadamızın kafa kısmı komple ayrılmış, çatlamış gördüğünüz gibi. Buradan giden pis su fayansın arkasından doğru yere sızıyordu. Malzeme alıp geleceğiz. Burayı komple kıracağız. Bunu değiştireceğiz. Tabii boşaltma grubumuzda kaçırıyor görüyorsunuz. Damlaya damlaya gerekirse onu da değiştireceğiz. Zamanla tuvaletin içerisine sarı iz bırakabiliyor. Sökene kadar canımız çıktı. Bunu insan bu kadar böyle niye uzun bırakır? Allah rızası için. Bu nedir ya? Bunu buradan komple söktük. Tabii bu da buradan sökülmüyor. Bunu buradan keseceğiz. Keseceğiz bunu buradan. Böyle çıkartacağız. Yeniden milimizi aldık. Milimiz on altılık. Unutmayalım. on dokuzlukta somunumuz var. Tamam mı? Deneyelim bunu. on dokuzluk.
Bakın. on altılık mil, on dokuzluk somun kullanılıyor, tamam mı? Evet, bunu tekrar bunu keseceğiz. Yeni bir milimizi takacağız ölçülerine. Bunu da keseceğiz buradan. Olmazsa bunu da değiştiririz. Evet, milimizi takıyoruz arkadaşlar. Taktık. Şimdi ölçü alıp keseceğiz. Ölçümüzü aldık. Buradan keseceğiz. Yere bez verdik. Sağa sola taş parçaları, civekleri sıçramasın, iz yapmasın diye. Bir de bunu iki tane somunu niye koydum derseniz, kestiğimiz zaman çapak olmasın diye, bu somun rahat girsin çıksın diye bundan böyle çapaklı olan yerin izini kapatacağız. Evet, kestik. Çapağını gitsin diye bunu bu şekilde yaptık. Böyle biraz yaptık. Görüyorsunuz. Şimdi bir daha da somunumuzu aldık. Şimdi bu milimizi sıkıştıracağız dibine kadar. Bunları böyle birbirine kenetleyip bunu sola doğru, bunu sağa doğru sıkıp bu mili anahtar değmeden ileri doğru biraz sıkacağız. Evet. Bunu sola doğru, bunu sağa doğru sıktık. Şimdi görüyorsunuz, bakın. Mil dönüyor. Evet, bu şekilde sıkıyoruz. Bunu da sökerken bunu sağa doğru, bunu sola doğru söküp bunu çıkarıyoruz. Kırık olan parçamızı söktük. Gördüğünüz gibi bu. Bu böyle kırıktı. Yenisini aldık. Yenisini oraya kesip montajını yapacağız. Evet arkadaşlar, son olarak bütün işlemlerimizi bitirdik. Fayanslarımızı da ördük, görüyorsunuz. Ee, yapılan işler bu şekilde bitti sonunda. Beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. İsterseniz şu kenarları bir göstereyim. Şöyle, tamam. Evet.
Bu şekilde böyle bir işçilik yaptık arkadaşlar.
Evet. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. İyi günler.